Ya da şey, bu üçlü değil de tekliler var ya. Tekli var mı böyle tek? Böyle iki, üçlü değil tek. Onların kapaklarından getir. 1 milyon borç ödüyorum. Gün 102. Herkese selam. Yeni bir günden herkese tekrardan ve tekrardan selam. Bakalım bugün neler yaşayacağız, neler yapacağız, neler kaydedeceğiz. Ekstra bir olay olacak mı, olmayacak mı? Oh, hep beraber sizlerle göreceğiz. Şu an dükkana doğru gidiyorum. Bir an önce üstümü değiştirip hemen hızlı bir rutin olan temizliğimizi yapacağım. Masalardır, işte yerdir, carttır, curttur. Hadi bana kolay gelsin şimdiden. Evet. Ne yapacağız? Dükkanda birkaç eksikler var. Onları alacağız abi. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Hop, mikrofonumuza gelmesin. Hemen bir arabayı havalandıralım. Bismillah. Haydi bakalım.
Satsam satamam. Eksik bir şey mi var?
Geldik. Kağıtçımıza geldik. Ay, eksik eksik. Evet. Ne alacağız? Şunların kapaklısı. Böyle bunların kapaklısından alacağız. Bir tane de şunların bir boy küçüğünden alacağız. Ben bulamadım. Bulamadım.
Kalabalık esnada yapma.
Canım kolay gelsin.
Tamam.
Bakıyor musun? Canım bunların kapaklıklarından istiyorum bak. Bunların kapaklıları var ya. Bunlardan istiyorum. Bir koli. Bir de bunların bir küçükleri. Ha, aynen. Şöyle bir poşet var ya.
Baba.
Bir de bunların küçük boyu. Evet ondan. Eyvallah. Aa, burada bak. Ah, bunlardan. Ya da şey, bu üçlü değil de tekliler var ya. Tekli var mı böyle tek? Böyle iki, üçlü değil tek. Onların kapaklarından git. Var mı? Nerede? Ha? Aynen. İçi sadece bu tekli olan tek göz. Çöp kovası var mı sende? Heh, bu aynen. Bir de bana bir çöp kovası ver yakışıklı. Büyüklerden var ya, bir bakayım ben yine. Abla kolay gelsin. Abi yok herhalde. Aynen bu küçük boyda abla. Biz böyle mi almıştık ya? Çok büyük sanki ya. Yok yok, daha büyükleri. Bak orada büyük kovalar var ya. Şunu bir açayım. Açabilir miyim abla bunun ağzını ya? Şu poşetin ağzını bir açabilir miyim? Bu sanki çok derin gibi geldi de bir bakayım. Şunun ağzını.
Tamam bakalım.
Şu çok hafif açsak yeter. Bunun bir küçüğü var mı?
Onun bir şey yok.
Allah Allah. Çok büyük geldi bana ya. Niye öyle oldu? Aldık abi. Şöyle bir çöp kovası aldık. Şöyle bir de küçük bir karton aldık. Büyük kapaklı bizim istediğimiz gibi değil. O yüzden onu almadık. Hemen buradan çıkalım. Çok ters bir yere koyduk arabayı çünkü.
The Bluetooth device is connected successfully.
Buradan çıkarsın.
Aynen öyle. Emre. Gel buraya, kaçma gel. Bir şey söyleyeceğim, gel. Gel buraya. Yok yok Emre.
Sana bir şey soracağım.
Sor abi.
Bu makine deterjan yerine deterjanla basmak yok mu?
Ne gibi abi?
156 lira falan.
Bunun bir arkasında.
Koyduk yerine. Yerine koyduk. Kendi tabağımızı yıkayalım. Yediğimiz şeyi pislettiğimiz kabı temizlememiz de lazım. Pislettiğimiz şeyi doğrulamamız da lazım. Doğrulamazsak olmaz. Evet dostlar, bir günün daha sonuna geldik. 102. günü bitirdik. Bugün de 1500 lira yazarız kasaya. Bir giderimiz olmadı. Aslında canım bir şeyler çekmiyor da değil yani. Bir markete gidip bir şeyler alabilirim. Bisküvi falan olabilir. Bisküvi, çikolata olabilir yani. Canım çekiyor. Bakalım alacak mıyız? Alırım yüksek ihtimalle. Harbiden canım çekti. Abi her şey çok pahalı ya. Kendime şundan alacağım. Bunun bir de goldlusu vardı. Abi şunun antep fıstıklısı gelmedi hala. Çok merak ediyorum.
Abi kola vereyim kampanyada.
Yok sağ ol.
12.75. Şekersiz.
Sağ ol, teşekkürler.
TikTok'un mu var abi?
Hı?
TikTok'un mu?
YouTube.
Ha. Hangi kanal?
Halil Mavzer.
Hı?
Halil Mavzer.
Halil Mavzer. Bir bakarım ben ya.
Bakarsın. Onayladı mı?
Genelde böyle motorcularda falan oluyor ya.
Yok o değil. Böyle bir şey değil.
Ha, tamam.
Eyvallah, kolay gelsin. Adam bizi TikToker'a benzetti. Dedi ki TikTok'um mu var? Bu da dik çekiyor. Neyse biz yan tutalım. Sıkıntı ne? Dedi ki TikTok'um mu var? Hayır dedim, TikTok'um yok. Kendime bir tane eti brownie aldım. Eskiden çok yerdik bu çikolatalardan da artık abi 20 lira. 19 bilmem kaç para dedi. <clears throat> Ben 17 lira diye gördüm ama neyse videoda bakarım. 17 lira diye görmüştüm ama 19 liraymış. Sıkıntı yok abi ya. Hayat pahalı. Yapacak bir şey yok.